Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir soru bir cevap yapacağız. Şimdi soruda diyor ki, kaynağını belirtelim, özür diliyorum. PGM Akademi'nin genel kültür genel yetenek şeyi dördüncü sayısı. Yılı yazıyor mu? Yılı yazmıyor. PGM Akademi'nin evet, KPSS lisans denemesiymiş. Başlayalım. Şimdi diyor ki bir şirkette öğle yemeğinde verilen eriklerden bazı çalışanlar hiç yememiş, bazı çalışanlar 5 erik yemiş, geriye kalanlar ise 8 erik yemiş. Şimdi 5 erik yiyenlere böyle 5 ile gösteriyorum. 8 erik yiyenlere 8 e ile 0 erik yiyenlere de böyle gösteriyorum. 5 erik yiyenlere X, 8 erik yiyenlere Y, hiç erik yemeyenlere de Z dedim. Şimdi diyor ki 72 kişinin çalıştığı, demek ki bunlar kişi sayısı, bunlar kişi sayısı var. 5 erik yiyen kişi sayısı X, 8 erik yiyen kişi sayısı Y, 0 erik yiyen kişi sayısı da Z olduğu için toplam kişi sayısı X artı Y artı Z. Kalemimizi değiştirelim biraz. X artı Y artı Z eşittir 72. 72 kişinin çalıştığı bu şirkette öğle yemeğinde erik yemeyenlerin sayısı, erik yemeyenlerin sayısı ne dedik? Z dedik. Erik yemeyenlerin sayısı 5 erik yiyenlerin sayısından 9 fazladır. 5 erik yiyenlere X demiştik. X'ten 9 fazlaymış. Bu şirkette öğle yemeğinde toplam 317 erik yenmiştir. O zaman 5 erik yiyenlerin sayısı X ise o zaman toplam 5x erik yenmiş burada. 5 burada da 8y artı 0z. O zaman 5x artı 8y eşittir 317 yapıyor. 5x artı 8y eşittir 317 yapıyor. 317 yapıyor. Evet. Buna göre 8 erik yiyen çalışan sayısı kaçtır? 8 erik yiyen, yani 8 erik yiyen y'yi soruyor yani. Şimdi ben buradaki 9'u bu tarafa atarsam z eşittir z eksi 9 eşittir x olmaz mı? Şuraya devamını yapayım. Küçük yazayım. X eşittir z eksi 9 oldu. Doğru mu? Doğru. Şimdi ben gelip buradaki z eksi 9'u gelip burada ve burada yerine koysam olur mu? Olur. Şimdi oradan x yerine z eksi 9 yazdım. Z eksi 9 artı y artı z eşittir 72. Artı z eşittir 72. Çözümü biraz uzun arkadaşlar.
Buradan da ne yapıyor? 2z artı y eksi 9'u diğer tarafa attın 81. 2z artı y eşittir 81. Bu bir dursun. Şimdi gelin burada yerine koyalım. Z eksi 9'u. 5. Bunu zihinden hesaplayalım. Yerimiz yok arkadaşlar. 5 de z eksi 9'u çarptık. 5 kere z 5z. 5 kere 9 45. Eksi 45 diğer tarafa attık, artı 45 olarak geçti. 5z artı 8y eşittir. 45'i 317 ile 45'i toplayacağız arkadaşlar. 317 ile 45'i toplayacağız. 12'nin ikisi elde var 1. 4, 5, bir de elde 6. 362 yaptı arkadaşlar. 362. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu 2 ile bunu da eksi 5 ile genişletirsem Z'ler yok olur. Otomatikmen Y'yi bulmuş olurum. Soru Y'yi soruyordu zaten. Yani 8Y erik yiyen çalışan sayısını soruyordu. Şimdi 5 kere 2Z eksi 5 kere 2Z eksi 10Z yaptı. Burası da artı 10Z yaptı. Birbirini götürdü bunlar. Şimdi eksi 5 ile Y'yi çarptım. Eksi 5'i eksi 5'yi aklımıza tutalım. Burası da 2 miydi? 2 kere 8 16. 16 eksi 5 16y eksi 5y 11y yaptı. 11y yaptı. Eksi 5 de 81'i çarptım. 340 345 mi yapıyor? Pardon. 8 kere 5 40 405 yapıyor. Eksi 405. 362 ile 2'yi çarptık. 300 300 600 60 60 120 720 724 mi yapıyor? 362 ile 2'yi çarptığımızda 724 mi yapıyor? 362 2 4 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 2 6 1 de elde 7. Evet. 724'ten 405'i çıkaracağız. Çünkü burası 81 ile eksi 5'i çarptık ya 405 yaptı. 724'ten 405'i çıkaracağız arkadaşlar. 4'ten 5 çıkmaz, 14'ten 5 çıktı, 9 kaldı. 2 3 329 11y eşittir 329. 329 11'e bölelim burada. 329 bölü 11. Ben burayı yanlış mı şey yaptım acaba, çıkardım? Orayı bir kontrol edelim.
Ha, burası 319 olacak arkadaşlar. Çünkü 4'ten 5 çıkmaz. 14'ten 5 çıktı. 9 kaldı. Burada kaldı 1. 1'den 0 çıktı, 1 kaldı. 319 olacak arkadaşlar. 3'te 11 yok. 31'de 11 2 defa var. 2 kere 11 22. 8 9 9 kaldı. 9'da 11 yok. 99'da 11 9 defa var. 29 yaptı arkadaşlar. Y eşittir 29 olacak arkadaşlar. Doğru cevap E şıkkı olacak. Tekrar edeyim. Görüntüden dolayı birazcık karışıklık oldu arkadaşlar. Bunu bir tekrar edelim. Bu arada bilgisayarımız açılmış. Şimdi 5 erik yiyen kişi sayısına x, 8 erik yiyen kişi sayısına y, 0 erik yiyen kişi sayısına z dedik. O zaman toplam yenilen erik sayısı 5x artı 8y eşittir 317. Tamam. Sorunun başında da diyor ki 72 kişi çalışıyormuş. Çalışan kişi sayısı x artı y artı z. Evet, 72 kişi olduğu için x artı y artı z eşittir 72. Ezan okuyor arkadaşlar. Burayı hızlı anlatayım. Küçük kapatmamız lazım ezandan dolayı. Erik yemeyenlerin sayısı, erik yemeyenlerin sayısı z. Hızlı anlatıyorum. 5 erik yiyenlerin sayısından 9 fazla, x artı 9. Şimdi buradaki 9'u bu tarafa attım. X eşittir z eksi 9 dedim. Burada da x yerine z eksi 9 yazdım. Burada da x yerine z eksi 9 yazdım. X yerine z eksi 9 yazdım. Z eksi 9 artı y artı z eşittir 72. Buradaki z ile z'yi topladım. 2z artı y. Buradaki eksi 9'u bu tarafa attım. Eksi 9'u bu tarafa attım. 72 idi. 81 oldu. 2z artı y eşittir 81. Aynı işlemi burada da uyguladım. Aynı işlemi burada da uygulayınca x yerine z eksi 9 yazınca 5z artı 8y eşittir 362 geldi. Oradan yok etme metodu yaptım. Yok etme metodu yaparken de şeyi yok ettim arkadaşlar. Z'yi yok ettim çünkü y'yi soruyor. Y eşittir 29 oldu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.